Arkadaşlar, bugün video çekiyoruz ve tabii ki Stumble Guys. Bununla mı oynayacağız ama neyse, hadi bunu da oynayalım. bir, iki, üç. Başlıyor. <laughs> Ya benim... Arkadaşlar, durun bir dakika. Ben burada oyu... Hani... Tamam. La. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar yaslayın ve izleyin. Like atmayı ve abone olmayı tabii ki unutmayın. Au! Gel lan. Ya açacak. Oha! Onu ben de yapıyorum bazen. Oh. Gelemiyor musun sen buraya? Aa. Arkadaşlar evet, sesini kısıp like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ses yani çok olunca sesim gelmiyor. Yani bilmiyorum. Gelmiyor işte. Hadi devam edelim. Biraz açayım da sesini. Allah. Hayır. Ya blokta seninle es gelmişti. Dur. Tamam. Şöyle iyi, tamam mı? Böyle iyi arkadaşlar galiba. İyi, tamam. Şimdi oynayalım. Eee G Nerede o bizim ark? Nerede bizim o ark? Ben tek başıma oynayayım. Abim, he. Ne bu ya? Bozuk.
Ta abi gidip hop lan üstünden çıkacaktım. Hadi buradan gel. Suyu. Lan biz çocuk muyuz? Stumble Guys acaba ne demek? Hay ve ve ve. Ve arkadaşlar ya. Teşekkür. Bir, iki, üç, bir. Hadi. İki, üç, üç, iki, bir, iki, üç, dört, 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 iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Hadi. Bu bir, iki. Hadi ben çıkıyorum. Aa, çıktım ben. Hadi gelsin. Abi. Lan. Ne oldu bizim ona? Bir şey de oldu galiba. Neyse hadi gelin bunu açalım. İnşallah özel çıkar. <gasps> Ya gerçekten bir. Ben karakterimi de isteyeceğim ya. Bu olsun mu? Ben ben normalde ilk önce bunu almıştım. O bitip o bitip dik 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 hadi çorbası dereli çorbası tik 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 tik. Bu çıktı. En sonunda Allah. Oha! Çok yaklaşmışım ben. Ben bayağı yaklaşmışım yani.
Neyse o kart kutusu. Ne bakalım. Bu mu çıktı ya? Bir tane karakter. Bu ne? İçinde bir tane bir şey bile yok. Oha, çok güzel karaktermiş. Yemek çarkı. Oha. Oha. Lan onu bir nasıl al? Ana Türkiye. Türkiye tavuğu. Oo, bayağı bir neyse. Bunu alacağım. Lan buna bile param yetmiyor. Abi size bir şey değil. Bu kırk dokuz T L bu nedense ee, bunu almanızın yerine sakın bunu almayın. Bunu alın. <laughs> Ya da bunu. Pas al. Pas alacağım. Oha. Alayım mı? Bakalım kaç T L? Bu kaç T L? bin altı yüz. yüz altmış T L. Öbürü de yüz altmış T L. E bunların ikisi yüz altmış T L. Neyse ya biz iki saatte bir şey bakıyoruz. Hadi başlayalım. De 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 de. Allah ip, iptal et. Ben T L'ye bakmadım. Oo, blokta Big Soup varmış. Ama neyse. Özür dileyim.
Ama neden şey Roblox kapandı? Çünkü neden için biliyor musunuz? Tabii ki çocukların ağlamasında ağlamas ağlamasında için yapıyorlar. Ya gerçekten öyle bir his geliyor bana. Hatta ben onu dört yaşında indirdim, oynuyordum ne güzel. Ne güzel oyunlar da vardı. Parkur vardı. Mesela parkur vardı, evcilik vardı, pet vardı, Pet Simulator vardı. Her şey çok güzel oyunlar vardı. Ve tek oynamadığım şey de Doors'tu. Doors'u da Doors'u da oynamıyorum. Zaten onda oyunu sekiz kez bitirdim. Pardon, bir kez. Hatta on, yirmi kez bitirdim. Ben bütün her şeyi yaptım ama tek oyunu bitirebildim. Yani her şeyi yaptım, artık oynamıyorum. Roblox kapandı. Bir de tablette video çekemedim ya. Pardon, tablet diyorum. Ee, bilgisayardan. Hadi bu benim bitti. Ana en sevdiğim şey. Bir şey. Bu ne o bu oğlum? Ana bakın benim yaptığım şeyler. Burada kim ninja parkur yapabiliyor? O çok zor bir şey. Ben yapabiliyorum. Ve en sevdiğim de Underblock. İlk önce bu Denzil yapmış bunu. YouTuber olan. Size göstereyim hemen.
Buradan yakın zamanda diyorsunuz. Ninja Parkur Untuk Bang Denzil. Gördünüz değil mi? Hemen çağırıyorum adamları. Tamam, ben Ninja Parkur mu yaptım? Galiba. Bakalım ne yaptım. Ne yaptım? Ninja Parkur. Okey. Size bir şey söyleyeceğim. Burada en sonunda bir tane şey var. Bir tane şaka var. Yani o öne gitmiyorsun. Göstereyim size arkadaşlar sonunda. Burada böyle yapmanıza da gerek yok. Lan. Böyle yapacaksınız illa. Bak. Doğru, şuradan gidilmiyordu. Buradan gidiyor. Gördünüz mü? Şöyle yapabilirsiniz. Hop. Tamam. Eee burası yani biraz zor. Aa! Düşecektim. Ah! Hayır. Ya. Tekte geçiyorum ben burasını normalde. Heh, tamam. Sakın burada şöyle yapmayın. Allah! Tamam. Paniklemeyin. Koş! Tamam. Burada şöyle yapacaksınız. Pardon, olmadı, olmadı. Lan olmuyor. Nasıldı? Eh! Olmadı. Burası zor biraz arkadaşlar. İyi yaptım. Burası da çok zor. Ya burası çok zor oldu ya. Bakın şöyle yapacaksınız. Yaptım. En sonunda size göstereceğim. Bakın buraya gitmeyin. Bakın. Burası fake arkadaşlar. Bakın burada bir şey çıkıyor. Şöyle bak.
Lan gelsene. Neydi o şey? Nerede kaldı? He. He. Bakın burası. Normal yer burası. İstersen fake size göstereyim. Bakın. Fake yer. Gördünüz mü? Öldüm bir anda. Normal yer burası. Ona ya inanmayın, tamam mı? Gerçek yer burası. Ha. Şimdi Under block, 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 block. Aa, onları çağırmayacağım. Neden mi arkadaşlar olmasın? Çünkü oyunu bitiriyorlar ve ben gıcıklığıma geliyor. Oyunu bitiriyorlar ve ben gıcığıma geliyor. Ve işte olay bu yüzden çağırmıyor. Ve bu bir oyun yarışı değil. Normalde şuraya gideceğim ama oraya gitmeyeceğim. Abi gel. Hep şurada gidiliyordu değil mi? Bakalım. Ben nereye gidiyordum? Ya dur, yanlış şeye gittim. Neyse şuraya gidelim. Ben buraya gidiyorum. Hadi. Geçtim mi? Heh. He bakın burası. Burası efsane kolay bakın. Suda şey oluyor. Şöyle şey yapıyorsunuz, anladınız mı? Bakın ben yapacağım birazdan. Bakın buradaki şeye takılıyor. İçinden geçeyim mi? Hayır, geçemedim. Bazen ne oluyor? Bakın bir de şöyle taktiği var. Lan.
Burada da içine geçilmiyor. Abi dur bir dakika. Öf tamam ya geldim. Koş. Lan neden gitmedi? Eh. Bakın buraya geliyorsunuz. Aa burada geçeyim mi? Aa! Bakın. Aa! Lan! <laughs> Buradan geçebilir miyim? Geçtim. Bakalım gelecek mi? Gel. Ah, tamam. Ah. Hoppa. Abi. Ya geldim ya. Neden gidilmiyor? Geri çağırırsa gideceğim. Ben gideceğim ya. Pio bekliyor bizi galiba. Dur geliyor Pio. Ya başlamışlar. Hop. Oh my god. Siz böyle yapabiliyor musunuz? Bu çok zor.
Bakın şöyle. Bir kontrol yapsam. Yaptım. Allah. Kaç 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 kaç. Yuppi. Lan. Abi. Hop. Yaptım. Bakın. Yapayım bir yine. Abi galiba gitti. Hmm. Ya. O da kodu. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, dokuz. dört nokta dört. dört. Bu. F, B, D. Buyur. Yaz bize. Buyur. Bakın bana karşı arkadaş. Givistao. İstek, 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 istek. Gel. Hadi birisi gelsin. Pet yok.
Arkadaşlar ya. Bilmiyorlar. Ama neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olacak ve bay bay ve birazdan da shorts, shorts çekeyim. Bay bay. Lan. Dur siz kapatın, bay bay.